Ağzına vurdum, çok kötü. Acıdı mı lan? Gel. Kalkmaz, ağzı acıdı, çok kötü. Hadi.
Yaklaştır biraz.
Ağzı çok. Anne senin videon yüzünden beni öldürecek. Pamuk. Burnunu görmem lazım.
Ali bak, çok tatlı kedi değil mi? Ne güzel uyuyor. Hayır korkma, hadi sevelim. Gel ben seveyim, sen de sev, tamam mı? Merhaba kedicik. Sen çok tatlısın, çok güzelsin. Yumuşacık. Bak uyandı Ali. Ay uyandırdık seni. Bay bay.
Pamukcan. Pamukcan. O ne oğlum?
Ne koktu acaba?
Şu bir daha şişseydi bir sık da onu geri. Ay.
Gelme buraya.
Sen ya sabret biraz daha. Şöyle beni çekme. Uçacak uçacak. Öyle böyle uçacak hem de. Pis, pis. Hazır olun.
Tamam.
Daha değil, daha değil.
Böylece paylaşır bunu Ünsal ya.
Daha değil. Daha değil anne.
Tamam. Yat Pamuk. Yat. Tamam.
Evet.
At.
Hadi hazır olur.
Yat. Ah, tamam güzel.
Uçacak, çok fena uçacak şu an.
Yat Pamuk.
Tamam. Az önce buraya kadar uçtu. Bir daha deneyelim.
Yat Pamuk.
Evlat.
Yat oğlum.
Hadi Pamuk.
Hadi. Yat Pamuk.
Şerefsiz bilerek.
Pamukcan. Pamukcan. Al aşkım. Al aşkım. Ye. Ye onu koş. Ye onu. Niye yemiyorsun? Anneyi mi yiyeceksin? Anneyi mi yiyeceksin?